Hashimoto tiroidite lazer tedavisi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Lazer tedavisi Hashimoto hastasında yapılır. Zehirli guatr'da yapılmaz. Hashimoto hastasında ilaç kullansın veya kullanmasın yapılabilir. Ama pek çok seçim kriteri var. Tek tek size şu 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 diyemeyeceğim. Bir sürü kriter var. Artık binlerce hastadan lazerden fayda görebilecek hastayı seçebildiğime inandığım için bazı hastalara hiç gerek duymuyorum. Ee, eğer hastanın hiçbir şikayeti yoksa lazer yaptırma amaçlı gelse bile kendisine şöyle söylüyorum. İlaçlarınızı kesin bıraktırmam için söz veremem. Ama uygunsunuz, siz ben ne kadar azalsa kârdır diye düşünüyorsanız yaptırabilirsiniz. Kabaca mesela bir grup hasta bu şekilde. Ama şikayetlerini izah edecek bir laboratuvar problemi yok ise o zaman öneriyorum. Diyelim ki geldi, çok derin bir anemisi var, kansızlığı var. İzah ediyorsunuz şikayeti. O zaman önce bu düzelsin, bakalım duruma diyorum. Şimdi e, bence gayet e, mesleki etiğe de dikkat ederek hep lazer önerilerim oluyor. Lazer deyince böyle epilasyon lazeri gibi veya yakıcı lazer olarak düşünmemek lazım. Bu radyo dalgası boyutunda infrared dediğimiz epilasyon lazerinin bin kat düşük dozu. Yani bu lazerin hiçbir şekilde yan etkisi yok. Lazerin etkisini arttırmak için antioksidan serumlar, glutatyon, C vitamini işte de, e, veriyorum. Şimdi lazer ne yapıyor? Hep anlatıyorum ya, T S H'e göre ilaç ayarlamamak lazım diye. Tabii meslektaşlar T S H'e bakıp bakıp ilaçları dozlarını arttırdıkları için bu tiroid bezini tembelleştiriyorlar. Lazer de tiroid bezindeki kanlanmayı arttırarak bu tembel hücreleri tekrar faaliyete geçiriyor. İlacın azalması veya kesilmesi bu nedenle oluyor. İlaç azal, yüzde doksan beş azalıyor. yüzde yirmi oranında da kesebiliyorum. Hatta yüz elli yüz yetmiş beş kullanıp ilaçlarını kestiğim ve hala takip ettiğim hastalarım var. Bazen ilacı azaltıyorum çarpıntı olunca, hani fazla geliyor diye. Sonra tahlil yapıldığında fazla düşürdüğümüzü görüp bir parça yükseltebiliyorum. Yani hani işte azalmıştı sonra yükseldi meselesi bu. Ama benim amacım lazerdeki hastalık zaten ortadan kalkmıyor. Şikayet neyse onu ortadan kaldırmak.
Kilo varsa kilo vermesini kolaylaştırmak. Halsizlik, yorgunluk, kronik yorgunluk varsa onları ortadan kaldırmaya çalışmak. Şimdi burada enflamasyon var, yani yangı. Ana kaynak burası ama tüm vücudu ilgilendiren bir şey tabii ki Hashimoto. Siz lazerle ana kaynaktaki enflamasyonu azalttığınız zaman vücutta, karaciğerde T dört hormonu T üçe dönüyor, hücre içine giriyor. İşte bu T dörtten T üçe dönüşüm ve hücre içine girme zaten kişideki enerjiyi sağlıyor. Metabolizmasının düzgün çalışmasını sağlıyor. İşte lazerin etkisi bu şekilde. Lazer böyle bir işte yok hurafe, yok işte bitkiymiş, otmuş, kökmüş böyle bir tedavi değil. Cihaz zaten fizik tedavide eklem ağrılarında kullanılıyor. Anti-enflamatuar etkisini göstersin, kanlanmayı arttırsın, eklem ağrıları geçsin diye. Amaç bu. Bu da apse gibi düşünün burayı. Apsede sadece antibiyotik vererek büyük bir apsede o hastalığı çözemezsiniz. Hastanın ateşi düşmez. Ama apsenin içini boşaltıp irini akıttığınız zaman yani ana kaynağı kontrol altına almış olursunuz. O zaman hastanın ateşi düşer, antibiyotikle de iyileşir. İşte enflamasyon burada, burası ana kaynak. Ana kaynak kontrol altına alınıyor lazer ile. Enflamasyon o şekilde azalıyor. Antioksidan serumlar, e, takviye ilaçlar, hastada beslenmesini değiştirirse tabii ki çok çok olumlu etkileri görüyoruz.